Mavi gezegen. Uranüs'ün ve daha sonra Neptün'ün keşfi şaşırtıcıydı. Çünkü bu gezegenler Dünya'dan dört kat daha geniş devlerdi. O zamandan beri gökbilimciler yeni gezegenler için gökyüzünü araştırmaya devam ettiler. Plüton da dahil olmak üzere birçok küçük gezegen bulundu. Ancak bunlar şimdi cüce gezegenler veya Kuiper Kuşağı nesneleri olarak sınıflandırılıyor. Bu uzak, buzlu cisimlerin yörüngelerinin dikkatlice incelenmesi, dış güneş sisteminin karanlık derinliklerinde gizlenen başka bir devi ortaya çıkarabilir. bin altı yüz doksan Uranüs'ün gözlemi. İlk kraliyet gökbilimcisi John Flamsteed, Uranüs'ü yıldız kataloğuna otuz dört Tauri olarak adlandırdı. Gezegenin kaydedilen ilk gözlemi buydu. Uranüs, keşfinden önce yirmi iki kez daha görülmüştü ancak gökbilimciler onu yıldız sanarak görmezden geldi. bin yedi yüz seksen bir Uranüs'ün keşfi. İngiliz gökbilimci ve müzisyen William Herschel, Uranüs'ü ilk başta bir yıldız veya kuyruklu yıldız olduğundan şüphelenerek teleskobunda gördü. Gökbilimciler yörüngesini hesapladığında Herschel'ın yeni bir gezegen keşfettiği ortaya çıktı. bin yedi yüz seksen yedi Uranüs'ün iki uydusu görüldü. Herschel büyük bir teleskop kullanarak Titania, Oberon ve dört sahte uydu ve halkayı keşfetti. Herschel yörüngelerinin önemli bir açıda olduğuna dikkat çekti. Şimdiye kadar kimsenin onları görecek kadar güçlü bir teleskobu yoktu. bin sekiz yüz kırk üç Uranüs'ün yörüngesi. Gökbilimciler muhtemelen bilinmeyen bir gezegenin yerçekimi tarafından çekildiği için Uranüs'ün yörüngesinden saptığını buldular. Matematikçi John Adams sorumlu nesnenin yerini hesapladı. Ancak çalışmaları Astronomer Royal George Airy tarafından göz ardı edildi. bin sekiz yüz elli Uranüs'ün adlandırılması. Herschel yeni gezegenine Georgium Sidus, George'un yıldızı adını vermişti. Kral üçüncü George'dan sonra. Bu diğer gezegenlerin mitolojik isimleriyle çatıştı ve popüler değildi. Johann Bode, Satürn'ün babası Uranüs'ü önerdi. bin sekiz yüz ellide İngiltere'nin Denizcilik Almanak Ofisi bu ismi kabul etti. bin dokuz yüz altı Gezegen X'i arayın. Gökbilimciler Uranüs ve Neptün'ün başka bir gezegenin çekiminden etkilendiğini belirtince Bostonlu iş adamı Percival Lowell, Mars'ın kanallarını incelemek için A B D Arizona'da bir gözlemevi kurdu ve burada Gezegen X gizemini de aramaya başladı. bin dokuz yüz yetmiş yedi Uranüs'ün halkaları keşfedildi. Pasifik Okyanusu üzerindeki gözlemevinde bulunan gökbilimciler, Uranüs'ün arkasında kaybolan uzaktaki bir yıldızı izlerken hayrete düştüler. Yıldız toplamda beş kez kısaca kararıyordu. Gezegenin yıldızın ışığını engelleyen karanlık, çok dar halkalara sahip olması gerektiği sonucuna vardılar.
bin dokuz yüz seksen altı Voyager ikinin Uranüs'ü ziyareti. Voyager ikinin Uranüs gezisinin ilk yakın çekim görüntüleri on bir karanlık halka ve daha önce bilinmeyen on uyduya sahip yumuşak bir gezegeni ortaya koydu. iki bin beş Uranüs'te ekstra halkalar. Hubble'dan alınan uzun pozlu görüntüler, bilinen halka sisteminden daha uzakta Uranüs'ün etrafındaki iki soluk halkayı ortaya koydu. Dış halka, Ay mabından fırlatılan tozdan oluşurken, diğer halka bir çarpışmada parçalanmış bir ayın kalıntıları olabilir. bin yedi yüz seksen birde gökbilimci William Herschel İngiltere'deki bahçesinde teleskoba baktı ve kuyruklu yıldız olduğunu düşündüğü Uranüs'ü gördü. Çok daha heyecan verici bir şey olduğu ortaya çıktı. Yeni bir gezegen. Uranüs, Neptün'e çok benzeyen bir buz devidir. Ancak yanal eğimlidir. Herschel, Uranüs'ü keşfettikten iki yüz yıl sonra uyduları, halkaları ve olağan dışı bir eğimi olması dışında çok az şey öğrenildi. Sadece bir uzay aracı Voyager iki gezegeni ziyaret etti ve bin dokuz yüz seksen altıda geri gönderdiği resimler az sayıda bulutuyla hayal kırıklığı yaratan sıkıcı, soluk mavi bir küre ortaya çıkardı. Diğer dev gezegenlerin aksine Uranüs nispeten az ısı verir. Bununla birlikte güçlü ama lops taraflı bir manyetik alana sahiptir. Çekirdek. Gezegenin merkezinde beş bin santigrat dereceden yüksek bir sıcaklıkta muhtemelen erimiş kaya, demir ve nikel çekirdeği vardır. Manto. Su, metan ve amonyak birleşerek Uranüs'ün mantosunda sulu bir buz ve sıvı karışımı oluşturur. Mantonun dibinde bir elmas denizi olabilir. Atmosfer. Hidrojen ve helyum Uranüs'ün atmosferindeki ana gazlardır. Ancak gezegene soluk mavi rengini veren bol miktarda metan da vardır. Uranüs atmosferinin sıcaklığı eksi iki yüz yirmi dört santigrat derecedir. Halkalar. Uranüs, çoğu bin dokuz yüz yetmiş yedide bir yıldızın önünden geçtiğinde keşfedilen bir dizi dar halkayla çevrilidir. Daha sonra küçük aylarla yörüngeleri paylaşan daha fazla halka bulundu. Fırtına bulutları. Voyager ziyaret ettiğinde Uranüs'ün Güney Kutbu Güneş'e baktığı için ziyaret edilemedi. Ancak ekvatoru Güneş'e baktığında atmosferi görünür kıldı. Teleskoplardan gelen son görüntüler Jüpiter şiddetli fırtınalar ve dev kutup kasırgaları gibi yatay bulut bantlarını ortaya koymaktadır. Kayalık aylar. Uranüs'ün ayı Miranda sanki bir etkiyle parçalanmış ve sonra yeniden birleşmiş gibi görünür. Ama parçalar yanlış yerlere kaynamış gibidir. Sonuç olarak kabuğunun yeniden yerleşmesiyle oluşan büyük çatlaklar Güneş sistemindeki en yüksek uçurumun oluşmasına neden oldu.
beş kilometreden daha uzun olan Verona Rupes. Uranüs'ün ayları. Uranüs'ün bilinen yirmi yedi uydusu vardır. En büyüğü Titania bin beş yüz yetmiş yedi kilometre genişliğindedir. En küçükleri sadece on sekiz kilometre genişliğindeki Trincula ve Cupid'dir. Bütün aylar William Shakespeare ve şair Alexander Pope'un eserlerinden gelen karakterlerin ismini almıştır. Uranüs çevresindeki bilinen yay sayısı on üçtür. Uranüs'ün kuzey ve güney kutuplarında bir gece kırk iki yıl sürer. altmış üç Dünya Uranüs'ün içine sığabilir. Zaman çizelgesinin gelecek bölümünde Neptün var.